Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu bebek uyuyor. Ben de onun yemeğini hazırladım. Şimdi o bebeği uyandıracağım. Ha, kalk kızım, kalk kalk kızım. Sabah uyumayacağım kızım. Annem ya. Anne uyandı. Anne büyük diye birazcık çekeyim mi bunları?
Çekebilirsin.
Oturdu. Anne.
Hadi kızına kahvaltısını yaptır.
Anne, uy anne uyuyor gibi ben miyim?
Olabilir.
Hı hı. Ben şunu yemek istiyorum. <laughs>
Ama ona yedirmedin.
Anne, uyuyor gibi ben yiyorum.
İstersen onun ağzına da bir ver. Belki yer. Hatırlıyor musun senin daha önce bir bebeğin kraker yemişti.
Anne, benim nasıl bebeğim var ya, o fıstık yemişti. Hatırlıyor musun?
Evet hatırladım.
Ağzında kalmıştı fıstık. Ben, ben de iğneyle çıkarmıştım. <laughs>
Yakalandın orada yerken. <laughs>
<laughs>
BUĞLEM Asya bebeği yediriyor gibi yapıyor ama kendisi yiyor. Az kalsın beni de kandıracaktı şimdi. Onun ne olduğunu söyler misin?
Coca-Cola vardı içinde. Ben de onu yedim.
Aferin sana.
Anne, bunlar mı benimkiydi?
Aslında onları bebeğin için hazırlamıştık ama sen yiyorsun.
Anne, bunun ağzı açık olmadığı için ben yiyorum. Anne, bunlar birleşmiş.
Tamam, ye bakalım.
Ama ilk önce bölmemiş ki. Kaşıkla böyle yemeni yesem.
Çok mu lezzetliler? Kızın hepsini yemiş bitirmiş BUĞLEM Asya. Ne yapıyorsunuz şimdi?
Şimdi, şimdi uyutuyorum.
Bence biraz motora binmek ister, uyumak istemez ki. Daha yeni uyandı.
Zaten uyumuyor ki.
İstersen birazcık motora bindir. Ama onun için önce kurduğun masayı kaldırman lazım.
Tamam. İşte kaydırdım. Şimdi bunu oturtturacağım. Çok uykusu geldi.
Biz birazcık dinlenmeye gidiyoruz. Hoşça kalın.